Sayın milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamlarım, belediye başkanlarım, siyasi partilerin değerli yöneticileri, Kastamonumuzun değerli iş adamları, Kaster'imizin değerli şube başkanları ve her zaman söylediğim gibi bu kusursuz döngünün nakış gibi işlediği benim güzel memleketim Kastamonu'nun mert ve asil insanları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hepinizin bildiği gibi bu buluşmalar Kastamonluların aşina olduğu ata geleneğidir. Ben de bugün burada sizlerin arasında olmaktan bahtiyarım. Sayın Başkan, değerli misafirler, sevgili hemşerilerim, bildiğiniz gibi seçim satım haline girmiş bulunmaktayız. otuz Mart yerel yönetim seçimlerine bugün itibariyle zannediyorum otuz beş gün kaldı. Bildiğiniz gibi otuz dokuz yıllık memuriyet hayatımdan sonra, emekliliğimden sonra iki bin on iki yılında siz hemşerilerimin teveccühleriyle ve ısrarlarıyla bu sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından birisi olan KASDER'in başkanı oldum. Bununla her zaman onur ve gurur duymaktayım. KAS-DER anlatmakla bitmez ama bir cümleyle özetleyeyim. KAS-DER İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin otuz üçünde şubesi olan ve İstanbul'da gurbette yaşayan bir milyona yakın hemşerimizin çınarıdır. Evet sevgili dostlar, yıllardır süregelen temsilde hak ettiğimiz yerde olmadığımız yakınmalarıyla ilgili öncelikle bir öz eleştiri yapalım. Yaklaşan seçimlerde ilgili ne ölçüde bir birliktelik sağladık? Nasıl bir çalışma yaptık? Maalesef güçlerimizi birleştirme noktasında kayda değer bir yol kat ettiğimizi söyleyemeyeceğim. Kastamonlular olarak kendimizi daha fazla sorgulamalı, sistematik bir çalışma takvimi oluşturmalı, çözüm odaklı formüller geliştirebilmek, geliştirebilmeliyiz.
Ancak kas-der İstanbul'da belediye başkanlığı ve belediye meclis üyeliği aday adaylığında bulunan hemşerilerimizin her zaman yanında olmanın yanında olmalı, yanında olmalı ve gerekli şekilde bunlara her zaman destek vermelidir. Bu, bu dönemde de kas-der hemşerilerimize, aday aday olan hemşerilerimize gerekli mercilere en alttan en üste kadar yazılı ve sözlü talep bildirimlerinde bulunmuştur. Evet, öz eleştirimizi yaptık sevgili dostlar. Şimdi dost meclisi kavramının gerçek manasını çok iyi bildiğim, hizmetlerini her zaman takdir ettiğim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın anlayışına güvenerek, samimiyetine dayanarak hemşerilerimin ortak serzenişlerini burada dile getirmek isterim. Yine altını çizerek söylüyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımın zat-ı hallerini tenzih ederek söylüyorum. Sayın Başkanım, takdir edersiniz ki sivil toplum örgütleri dayanışma, birlik, beraberlik gibi temel görevlerinin yanı sıra sorumlu oldukları kitlelerin görüşlerini, isteklerini ilgili birimlere iletmekle ve onların haklarını savunmakla mükelleftirler. Kuruluşundan bu yana on iki yıldır hemşerilerimiz tarafından sevgi, muhabbet ve ilgi gösterilen, desteklenen AK Parti'nin otuz dokuz ilçeli İstanbul'da Kastamonulu hiçbir belediye başkan adayı göstermemesi hemşerilerimizi derin üzüntüye sevk etmiştir. Hemşerilerim bu serzenişlerini mütemadiyen benimle paylaşmışlardır. Hemşerilerim bu serzenişlerini ahlaki değerler çerçevesinde aklı selim bir tavırla dile getirmeleri, onlarla bir kez daha gurur ve onur duymamı sağlamakla vesile olmakla birlikte maalesef şahsi kanaatimde Kastamonular olarak İstanbul'da partinizce gereken ilgiden yoksul bırakıldığımız yönündedir.
Nüfus bazında İstanbul'da ikinci sırada yer alan Kastamonlular temsilde kaçıncı sıradadır? Hiç, kocaman bir hiç. Şahsım ve hemşerilerimin isteği şudur ki, nicelik olarak İstanbul'da ikinci sırada olan Kastamonular acaba nitelik olarak yetersiz midirler? Ben, ben bir Kastamonu olarak bu sorunun tespit amaçlı dinlendirilmesinden dahi imtina ederim. Hicap duyarım. Buna bu çeşit, buna Yüce Mevlana'nın bir sözünün özüyle cevap vermek isterim sevgili hemşerilerim. Mücevherden sarraflar anlar. Sen kendini camdan sanma diyor Yüce Mevlana. Sayın Başkanım, aynı bölgenin insanlarıyız. Birbirimizin haleti, ruhiyesini iyi biliriz. Zat halinizi, zat halinizi Kastamonuları en az bizler kadar yakından tanıyorsunuz. Hemşerilerimin gerek bu toprakların vatan olması sürecinde gösterdikleri özveri, gerekse hayatın her alanında uyumlu, sağduyulu, vatansever insanlar olduğu herkesçe bilinir. Kastamonu'nun nite, Kastamonuların niteliği hususunda bizlerle aynı görüşleri paylaştığınızı düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu salonla sınırlı değil sevgili hemşerilerim. Bana ayrılan süreyi şu iki cümleyle bitirmek istiyorum. Hemşerilerim kuru kalabalıklardan ibaret olmadıklarının bilinmesini istiyorlar. Ve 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 almadan vermek sadece Yüce Allah'a mahsustur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.